İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan'ın Western Armenia adlı haftalık dergisinin 85. sayısı yayınlandı. Tarihi Ani'nin yeraltı mağara kompleksleri. Marianna Gevorgyan: "Herkes Gomidas'ı olan millete teker teker yaklaştı ve eğildi." Sebastialı Murad'ı anma günü vesilesiyle. Yaz sıcağında Van Gölü kıyılarına kaçtılar. Anastas İsraelyan: "Para sorunumuz yoksa Artsakh halkı neden mülteci oldu?" Batı Ermenistan'ın Western Armenia adlı haftalık dergisinin 85. sayısı yayınlandı. Kapakta gizemli doğal güzelliği ve keşfedilmemiş sırlarıyla Batı Ermenistan'ın Van Gölü yer alıyor. Bu sayıda okuyucular birçok ilgi çekici konuyla tanışabilir. Van Gölü'nün güzel inci kefalı balığı. Van Gölü canavarı efsanesinin keşfi. Sünik ikinci Artsakh olmamalı başlıklı bir analiz. Haftalık dergi Ermenice, İngilizce, Fransızca ve Türkçe dillerinde yayınlanmaktadır ve aşağıdaki bağlantıdan edinilebilir. 1001 kiliseye ev sahipliği yapan Batı Ermenistan'ın 5000 yıllık antik Ermeni şehri Ani, çok sayıda mağara kompleksinin bulunduğu dik geçitler ve vadilerle çevrilidir. Tarihi Ani kalıntılarının altında mezarlar, manastır hücreleri, konutlar, depolar, geniş koridorlar ve tüneller, kanallar, kaya oyukları ve hayvan tuzakları keşfedilmiştir. Kaya oyukları su depolamak için tasarlanmış, mahzenler yağ ve şarap küplerini saklamak için kullanılmış, ahırlar ve büyük odalar kervansaray olarak kullanılmıştır. Aslında mağaraların çoğu bugün hala ambar ve ahır olarak kullanılmaktadır. Ermeni kanun sanatçısı ve Dagaran adlı antik müzik topluluğunun müzisyeni Marianna Gevorgyan, yıllardır farklı ülkelerde Ermeni müzik aleti kanununu ve kültürünü temsil ediyor ve yakın zamanda Dünya Sembolü 2025 ödülüyle Yunanistan'dan döndü. Ödül töreni UNESCO, UNICEF ve Birleşmiş Milletler himayesinde düzenlendi. Gevorgyan, uluslararası alanda takdir toplayarak Ermeni müzik mirasını temsil etti. Doğu Ermenistan Büyükelçiliği'nin girişimi ve Kültür, Spor ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle Atina Konservatuvarı'nda düzenlenen konserde Dagaran topluluğu Ermeni ve barok eserleri seslendirdi. Konsere yetkililer ve kültür insanları katıldı.
Marianna hem Doğu Ermenistan'da hem de yurt dışında yeni eserler sunarak Ermeni kanununun değerini ve sesini her zaman koruyarak yaratıcı yolculuğuna devam ediyor. Kanun sanatçısı Marianna Gevorgyan, "Herkes Gomidas'ı olan millete teker teker yaklaştı ve eğildi" ifadesini kullandı. Sebastialı Murat, Ermeni Ulusal Kurtuluş Hareketi'nin tarihinde yalnızca kişisel cesaretiyle değil, aynı zamanda dürüstlüğü ve ideolojik berraklığıyla da anılır. 1904'teki ikinci Kahraman Sasun ayaklanmasının arifesinde ayaklanmanın genel komutanının seçimi kararlaştırılırken bu sorumlu görevi üstlenmesi teklif edilen kişi Murat'tı. Ancak Murat bu görevi yalnızca Antranik'in layık olabileceğini belirterek bu teklifi kesin bir dille reddetti. Bugün Murat'ın şu güçlü sözleri tarihe geçti. Antranik o liderdir ve hatta ölmüş olsa bile cesedi bayrağımızla birlikte mücadele ve özgürlüğe doğru önümüzde taşınmalıdır. Murad'ın bu sözleri vizyoner liderlik imajına, kurtuluş mücadelesine sarsılmaz bağlılığına ve yoldaşlarına olan sadakatine tanıklık etmektedir. Bugün onun anısını anmak yalnızca derin bir saygı duygusu değil, aynı zamanda onun onurlu mücadele mirasının da tanınması anlamına geliyor. Sıcak yaz günlerinde Batı Ermenistan'ın Van Gölü kıyıları hem bölge sakinleri hem de çevre illerden gelenler için bir kurtarıcı haline geliyor. Yerli halk ve turistler gölde yüzerek ve dinlenerek serinlik arıyor. Avrupalı ve yerel ziyaretçilere göre Van Gölü büyüleyici doğası, sıcak güneşi ve serin sularıyla bölgenin başlıca yazlık tatili beldelerinden biri haline geliyor. Artsakh'ı Canlandırma adlı STK Başkanı Anastas İsraelyan, Hayli adlı dernekte yaptığı konuşmada ülkedeki mevcut duruma, özellikle de 150 bin Artsakh mültecisinin durumuna değindi. İsraelyan'a göre devlet başkanı para sorunumuz yok dediğinde Artsakh halkının neden hala sokaklarda temel yaşam koşullarını talep ettiğini sormak doğaldır. Ayrıca hükümetin Sünik meselesine yönelik siyasi yaklaşımını hatırlatarak Türklere kapıları açmanın tehlikeli ve kabul edilemez olduğunu vurguladı. İsraelyan ayrıca yetkililerin müzakere politikasını eleştirerek Bakü liderlerinin sözlerinden gerçek anlaşmaları öğrendiğimizi ancak Ermeni kamuoyuna yanıltıcı tezlerin sunulduğunu belirtti. Artsakh'ı Canlandırma adlı STK Başkanı Anastas İsraelyan yetkilileri vaatler yerine gerçek desteği tercih ederek kendi halklarına karşı dürüst ve şeffaf olmaya çağırdı. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.